Haberin kanalı A Haber ekranlarına hoş geldiniz. Ajans hafta sonuyla karşınızdayız. Türkiye'nin otomobili için Bursa'da tarihi gün. A Haber muhabiri Melis Coşan'ın konuğu Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank.
Evet, bugün tarihi bir gün. Türkiye'nin ilk yerli otomobili TOGG için ilk kazma atılacak. Bu önemli günde önemli bir konuğum da var. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank var yanında. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Efendim, ilk önce şununla başlamak istiyorum. Neden Bursa, neden burası? Ee, biraz anlatır mısınız? Bir de bugünkü duygu ve düşüncelerinizi de istiyorum.
Evet, ee, bugün tabii hem gururluyuz hem heyecanlıyız. Bizim açımızdan çok güzel bir gün. Ee, Türkiye'nin altmış yıllık hayalini biliyorsunuz, ilkleri gerçekleştiren Sayın Cumhurbaşkanımıza nasip oldu. Türkiye'nin altmış yıllık hayalini e, devrim otomobili tecrübesinden sonra hayata geçiriyoruz. Ve orada en önemli ayaklardan bir tanesi de tabii ki bu otomobillerin üretileceği fabrikanın, üretim tesislerinin kurulması. Ee, Bursa'dayız, Gemlik'teyiz. Türkiye otomotiv endüstrisinde çok güçlü bir ülke. otuz milyar doların üzerinde ihracat yapabilen bir ülke. Ee, ve bu endüstrinin kalbi de aslında İstanbul, Kocaeli, Bursa üçgeni dediğimiz bu üçgen içerisinde. Bursa'da çok önemli zaten otomotiv fabrikalarımız var. Ee, tabii ki Türkiye'nin otomobili girişim grubu da hem endüstriye yakın olmak, tedarikçilere yakın olmak, hem de arazi açısından deniz kenarında e, uygun bir araziyi e, bakıyorlardı. Gemlik o açıdan çok e, stratejik ve doğru bir e, tercih oldu. Burası e, bir milyon iki yüz bin metrekarelik bir alan. E, hemen denizin kenarında. Burada Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu bu araçların üretimini yapmanın yanında mühendislik tesislerini, Ar Ge tesislerini, tasarım tesislerini burada kuracaklar. Vatandaşlarımızın deneyim yaşayabilecekleri bir müze e, vari bir yapıyı da burada oluşturacaklar. Dolayısıyla e, burası Türkiye'nin otomobilini e, üretmek açısından stratejik bir konuma yerleşecek.
Aslında çok merak edilen birçok soru var. Şimdi fabrika ne zamana kadar kurulacak? İlk araba ne zaman üretilecek? Ee, üretim nasıl olacak? Ee, bize biraz detaylandırır mısınız?
Evet, biliyorsunuz e, Aralık ayının sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde biz otomobillerimizi tüm dünyaya tanıtmıştık. Şu anda da kadrajda muhtemelen araçları görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Otomobil gerçekten tüm Türkiye'de bir heyecan oluşturdu. Yurt dışında e, geniş haberlere e, konu oldu. E, tasarımıyla, özellikleriyle, özellikle yeni nesili yakalayan, yeni teknolojileri yakalayan bir elektrikli araç olmasıyla büyük bir heyecan oluşturdu.
Hı hı. Hı hı.
E, Ve biz o tanıtım toplantısında zaten planımızı detaylı bir şekilde kamuoyuyla paylaşmıştık. Ee, ilk ayağımız bildiğiniz gibi fabrikanın temelinin atılmasıydı. Planladığımız tarihlerde bir iki haftalık Covid gecikmelerini tabii ki saymıyoruz. Şu anda temel atılıyor. on sekiz ayda bu fabrikanın inşaatı tamamlanacak. İnşallah iki bin yirmi ikinin sonunda otomobiller banttan, seri üretimden inmiş olacak ve piyasaya arz edilmeye başlanacak. Ee, biliyorsunuz biz Türkiye'nin otomobili projesini sadece bir e, bizi bir yerden bir yere taşıyacak bir araç projesi olarak görmüyoruz. Türkiye'nin otomobili projesi tüm dünyada otomotiv endüstrisinin dönüştüğü bir ortamda fırsat penceresini yakalamanın isminde aslında adı. Biz burada yeni nesil elektrikli, otonom, e, bağlantılı ve mobilite ekosisteminin teknolojilerinin geliştirildiği bir otomobili piyasaya sunuyoruz. Bunun çok önemli avantajları var. Bir tane e, avantajı şu anda dünyada sıfırdan böyle elektrikli Avrupa bölgesinde piyasaya çıkan bir otomobil olmayacak. Dediğim gibi yeni teknolojiyle başlamış olacağız. Dünyada yüz yıldır otomotiv üreten firmalar var, otomobil üreten firmalar var ama onlar içten yanmalı motorlarla bu teknolojiyi getirdikleri için bir ciddi dönüşüm e, yapmaları lazım. Hı hı. Aynı zamanda tedarikçilerimiz açısından bu yeni gelişen teknolojileri, yeni dünyanın teknolojilerini eğer bunlar bir piyasa oyuncusu olmak istiyorlarsa onlar da bir dönüşümü yakalamaları lazım. Dolayısıyla biz bu projeyle aynı zamanda e, tedarikçilerimizin de dönüşümünü sağlamış olacağız. Biz bu projeyi dediğim gibi bir e, araç projesi olarak görmüyoruz. Türkiye'yi yeni teknolojilerde, yüksek teknoloji üretiminde çağ atlatacak bir proje olarak görüyoruz. İnşallah burada kurulacak fabrikada bir fabrikanın ötesinde olacak. Dediğimiz gibi hem teknolojilerin geliştirildiği, mühendisliğin yapıldığı, tasarımın yapıldığı ve bir deneyimleme merkezinin olduğu bir fabrika olacak.
Aslında birçok alanı var. Tabii ki de bu durumda birçok da istihdama da aslında yardımcı olacak. Birçok genç var bu alanda çalışmak isteyen. dört bin kişiye de istihdam sağlayacak galiba bakanım. Bir yanlışsam beni düzeltin lütfen.
Evet, e, tabii ki Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu zaten en başından itibaren ekibini çoğaltarak geliyor.
Neler söyleyeceksiniz?
Biz e, o toplantıyı yaptığımızdan beri de çok önemli isimleri ekibin içerisine dahil ettiler. Bu, bu fabrikada biliyorsunuz yüz yetmiş beş bin araç kapasitelik bir fabrikadan bahsediyoruz.
dört bin doğrudan istihdam ve yan istihdamları, e, tedarikçileri düşündüğümüzde muazzam bir istihdam alanı e, oluşacak. Tabii ki fabrika süreçleri ilerledikçe burada işe almalarla ilgili prosedürleri de Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu ilanlarla sürdürecek.
Asıl en çok da merak edilen bu süreçte marka ismi. Aslında çok fazla konuşuluyor. Bununla alakalı da çalışmalar sürüyor galiba. Bakalım neler söyleyeceksiniz. Ne zaman belli olur?
E, tabii orada pazarlama stratejileri devreye giriyor, marka stratejileri devreye giriyor, e, müşteri tercihleri devreye giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu konudaki çalışmaları Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu yapıyor. Burada C E O'muz sunumunda bunlardan bahsedecek. Onu da e, çok fazla açığa düşürmemek için o detayları inşallah sunumda dinleriz.
Hı hı. Hı hı.
A, tabii ki bununla ilgili yani hem e, isimle, markalaşmayla ilgili hem piyasaya arzla ilgili bütün çalışmalar şu anda e, son sürat devam ediyor. Bu seri üretim bandından bu araçlar çıktığında bunların tamamı da e, bitmiş olacak.
Aynı zamanda bugüne özel bir kampanya da başlattınız bakanım. Twitter'da hashtag olacak yenilikte ben de varım. Bugün bir kapsül yapılacak. Herhalde o isimler ona konulacak değil mi?
E, aslında kapsülümüz de yeni teknoloji, yeni nesil bir e, teknoloji diyebiliriz.
Öyle mi? Hı hı.
E, böyle klasik bir kapsülden ziyade e, o isimlerin gösterildiği bir e, organizasyon yaptı arkadaşlar.
Hı hı.
Onu da inşallah içeride izleyeceğiz.
Hı hı.
E, en son e, akşama, yani buraya gelmeden önce sabah saatlerinde iki yüz binden fazla ismini yazdıran vatandaşımız olduğunu e, öğrendim.
Hı hı.
İnşallah e, o isimlerle ilgili organizasyonu da Sayın Cumhurbaşkanımız açılışı yaptıktan sonra o esnada göstereceğiz.
Hı hı. İnşallah. Çok teşekkürler bakanım. Yayınımıza konuk olduğunuz için çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la bugünü, bu özel günü konuştuk ve detayları da aldık efendim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.